Merhaba arkadaşlar. Kerem ile birlikte oynuyoruz yine. Ben Vox oynuyorum. Kerem Kurul oynuyor. Yanımızda da Ardan var. Karşı takımda da bir Vox var.
Ha.
Koşka var kostümlü, bir de Finn var. Finn, Finn karakteri en dayanıklılardan birisi herhalde ama ben en dayanıklı olarak Ardan'ı görüyorum ya.
Ardan biraz zayıf Fin'e karşı.
Ardan ölümsüz gibi bir şey ya pasifi sayesinde. Oyuna tekrar bağlanıyoruz, bağlandık. Hemen saldırı hızı itemiyle başlıyoruz. Kristal gücü kasacağız.
Ben de saldırı hızı aldım.
Sen de saldırı gücü kasarsın, saldırı hızı alırsın. Bakayım karşıya. Şey, Koşka var. Bir şey alabiliriz. Aegis alabiliriz. Refleks blok.
Hmm,
Farmımıza dikkat etmemiz lazım. Karşımızda da Vox var. Hmm.
Tamamdır o zaman ben şöyle şey
İki olamadım ya. Dur.
Adama da alsam canı azken vermiyor.
Tamam. Dal. Tam bekle ya da. İki olamadım iki.
Aa,
Tamam. Siz ormana dönün, dönebilirsiniz. Temizlediniz mi ormanı?
yok. Allah hareket edemedim.
Canım azaldı iyice. Tamamdır, iki oldum. Minyon kaçırmamaya özen gösterelim. Dikkatli ol.
Aha aha pardon pardon.
İyi kanı vermeyin de.
Gelin biz ya en son.
Ah, kuleden hasar yedik. Hemen pot içiyoruz. Tutturdu ya.
Ben ormanda canımı yükselteyim.
Şunu alalım hemen. Alamadık. Öl bakalım. Pot içelim.
Evet, ilk kanı dökeceğiz gibi dökemedik. on H P ile falan kaçtı arkadaşımız.
V P Vox da çok güzel oluyor.
Saldırı gücü mü? Evet, haklı olabilirsin. Pasifi sayesinde yine güzel oluyor.
Aa, yanlış şey aldım. Neyse.
Ölebiliriz burada, çok fena. Adamın canı çok az da dikkatli ol.
Adamın canı azsa gelelim. Oo.
Sonuçta o bak kaçtı.
Abi adam base attı. Neyse. Gidiyorum. Evet. Koşkayı bastı.
Dikkatli olun.
Aşağıya abi sana kule geliyor.
Geleyim mi?
Ve gitti.
Ha tamam, boş ver.
Evet, kime geliyor?
Aha, pimi var. İlk kan geliyor gibi. Evet, ilk kanımı döktük.
Evet, ben
Güzel. Minyonlarımı ellemeyiniz please. Onlar benim hayat damarlarım. Gel gel gel. Şu arkadaşa gel. Evet, çok güzel. Çık oradan, çık oradan. İtem alayım ben.
tamamdır.
Dikkatli olun.
Ormana gidelim.
Şunu alacağız arkadaşlar. Şunu alıyoruz. Bir de bunu alıyoruz. Ayakkabıya da paramız yetiyor. Bir tane daha şey alıyoruz. Kristal bir pot alıyoruz. Bir tane gidiyoruz. Güzel. Durum ne? Şimdi birazdan altı level olduklarında hemen refleks blok çıkarız. Finn ve Koşka için.
O kule
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
biraz hasarı gidiyor ama.
Hafif vurdu. Evet. Gel buraya. Biz minyonlardan hasar yiyoruz. Dikkat etmemiz lazım. Tamam.
Oh!
Ne oldu?
Alacağım.
Ha, gördüm. O ne öyle? Öldürmüşsün neredeyse.
Evet, Koşka burada. Bir çalıya girelim.
Yemedi. Yeseydi öldürürdük.
Aşağıdan. Şöyle ben burada Koşka
Ah! Nasıl kaçtı o oraya ya? Bug'ı, bug'ı gördün mü?
hop, ben aldım onu.
Kulenin arkasına geçti. Dikkat et.
Yok. Şey olmaz. Koşka yeni çarptı.
Pot içelim bir tane. Enerjimiz de olsun. Dikkatli ol.
Şöyle adam çok şey oldu.
Ben minyonları keseyim.
Vox aşağıdan geldi.
Evet. Dur bakalım. Kuleye aras verelim.
O
Gel buraya. Neredesin? Tamam.
biz gittik.
Tamam. Canı azaldı. Ona mı daldın? Çok güzel. Geri çık.
Hop onu aldım.
Tamam. Çok güzel.
O sana da fini verdim.
<laughs> Finn ölmüş. Aynen öyle. Bizi gel yardıma gel bana bir. Kuleye öldüm ya. Yok, adam adam kesti de. Adam kesti evet.
Güncellemenin o gelirse alırım.
Dikkat et. Oh, o da öldü. Sıkıntı yok. altı level mı olmuş o?
Alırım alırım. Aa alamadım.
<laughs> Alamadım. Neyse sıkıntı yok.
Aa tek oldu.
Sıkıntı yok.
Saldırı itemini de açalım.
Bakalım durum ne? kırk dört milyon yapmışız. Çok güzel. Hemen bir refleks blok kasarız şimdi. Kulem gidiyor tabii. O da ayrı bir şey. Kulem gitti. altı level olduk. Ultimizi açtık. İtemleri alalım. Evet. Oy oy cana bakar mısın? Ya kesebilir misin onu?
Of.
Öleceğim gibi.
Yok.
Onu kes. <laughs> Onu da mı kesemedim?
Al ya.
Tamam, sıkıntı yok. Bizim hemen şu itemi almamız lazım ama ondan önce bir Frostburn alalım en iyisi.
Çallardaysa.
Yoksa olmayacak. Bir tane de Flare Gun alalım görüş için. Boş yere öldük az önce.
Hop.
Güzel. Şurayı alabilirseniz alın.
Aa, milyonlar, milyonları almayalım biz gidelim.
Şurayı alabilirseniz adamların yerini. beş saniye sonra doğacak ama. Hmm. Evet. Kule bizi çok seviyor ya. Bildiğin hemen bize dönüyor.
Koşka bizi karşıladı ormanda. Aa A F K.
Ah, yedik hasarı.
Güzel.
O kadar güzel de vuruyorduk arkadan arkadan.
Süper ulti. Şöyle ben bu ultiyi tutturdum.
Durdun mu? Kestiniz mi?
Hop son anda.
Helal. Ben de kuleyi alıyorum yavaş yavaş. Alamam gibi.
Tamamdır. Box burada bekliyor.
Bakalım. Minyon madenini almışız, alırız.
Selam.
Tamam.
Aa, adam öyle bir yerde durmuş ki baksana. A F K.
A F K mı? A F K değil.
Arda aa tamam.
Geldi oyuna.
Geldi.
Ulti yedik.
Öyle çok dibimize girme.
Çok güzel de bir ulti biz attık ama
Oo.
ölmeyecek gibi. Evet, ölmedi. Çok yanlış yaptı gelerek.
Şöyle bir şey.
Kaçamaz gibi. Kaçtı ya resmen.
Aldım gitti.
Geliyor tekrar koş. Oo, güzel çekti. Ve öldük arkadaşlar.
O iki.
Film bizi güzel çekti orada. Sıkıntı yok. Oyun alacağız. Şunu satalım.
Ortaya almıyorlar demiş.
Şunu alalım hemen. Tamamdır. Şimdi item çıkabiliriz.
Onu da alayım. Bizim sup biraz trap koysa daha güzel olacak.
Sıkıntı yok. Trap var zaten birkaç tane.
Aynen.
Minyon madenini aldılar. Şurada bir o flare gun'ımız olsaymış keşke. Evet, Vox versus Vox atıyorduk ki adama verdiğim hasar herhalde tek yemesine neden oldu.
Şöyle bekleyelim. Ortaya mı dalsak?
Şu hemen şurayı da alıyoruz. Vox'un yetenekleri arkadaşlar ikinci yeteneğine bakıyor daha çok. İkinci yeteneğini adama tutturmanız lazım. Tutturmadan girmemeniz lazım.
Aynen. Birinci yetenek iki ile çalışıyor.
Yoksa bir şey. Aynen öyle. Birinci yetenek yoksa hiçbir hasar vermez.
Oo.
Geliyor, çabuk geliyor. Çok güzel ulti attı. Sıkıntı yok. Çok güzel oldu. Adam güzel korumaya aldı burayı.
Böyle de ultisini kestim koşkanı.
Helal. Ben de öldürdüm Toşka'yı. Hemen Vox'a dal. Vox'a dal.
Hop hop ben biraz çekileyim.
Çekilmene gerek yok. Şey varsa da neyse tamam.
Box box.
Sıkıntı yok. Biz alacağız bu tık takım. Pot içiyoruz hemen. Arkasına geçiyoruz.
Son parası
İlerliyoruz. Vuruyoruz. Vuruyoruz. İkinci yeteneğimizi bekliyoruz. Ve çok güzel bir şekilde öldürüp telef yaptık arkadaşlar. Şöyle bir yeteneğimizi kullanalım. Pot içmemiz lazım. Geliyor arkadaş çünkü. Evet geldi. Pot içiyoruz. İkinci yeteneğimizi bastık. Birinci yeteneğimizi bastık.
Koşka ulti.
Koşka bizden kaçacak mı? Kaçırmadık. Ayakkabımızı kullandık ve öldürdük.
Çok güzel. Kulenin durumda. Tamamdır artık.
Ha, bana dönecek kule. <laughs> Döndü. Kaçtık hemen. Finn geldi. Ulti atacak. İyi, ultisi yok gibi. Var aslında da. Şu ah minyon alamadık yine. Kuleden hasar yedik ki kalkana geldi. Çok güzel.
Hop ben böyle ortada.
Evet. Bunu yemeyecektik.
Evet. Süper oldu.
Kaçmamız lazım buradan.
Müsait bir yerde dalacağım. Evet. Dayı sen gel.
Evet, hemen Vox'a geri döndük ve Vox'u öldürdük.
Ben şöyle senin canını bir çalayım. Finn de böyle kesilir.
Kesemedin değil mi? <laughs> Kes onu, kes onu, kes onu.
<laughs> Şöyle. Evet.
Şöyle
Çok güzel. Çok güzel beyler. Çok güzel.
gidelim biz yardakçını alalım.
Aynen öyle. Minyon madenini kapın siz. Ben de kuleyi indireyim. Minyonu da almak için alıyoruz. Kaçırmamamız lazım. Minyonları unutmayın. on birinci dakikaya göre güzel minyonumuz var. yüz olması lazım en az ama doksan sekiz de iyidir.
Ben can çalma almadan bile böyle güçlüyüz. Vay düşman var.
<laughs> Evet, geldi arkadaşımız. Ulti atacak. Hemen kullandık refleks blok itemizi.
Blokladık ve ben de iki
Bizi çekecek mi? Çekmedi. Çıkalım hemen.
çıkarım.
Tamam. Geriye doğru ve bizi çekti. Ölmemek için biraz geri kaçtık.
Tehlike. Ben Finn'i tekrar kendime çekeyim.
Evet, şu Vox'u hemen öldürdük ki hasar yemeyelim.
Yoksa hadi üç kill benden mi?
Tamamdır.
On onun canını da aldım, üç kill benden.
Evet, onu da öldürdük. Helal. Çıkalım hemen. Hasar yiyoruz. Onun da çıkması lazım. Tamamdır. Şimdi kuleye vurabiliriz. Az önce vuramazdık.
Ben de ortaya alayım lütfen.
Geldi yine arkadaş.
Bayağı para fazla.
Canımız epey az. Ultimizi kullandık. Susturduk adamı. Hemen birinci yeteneğimize bastık. Öleceğiz gibi. Öldürdük, öldük. <laughs> Bir saniyem daha olsaydı refleks blok itemim gelecekti. İtem alalım. Bu itemi alıyoruz. Bu itemi alıyoruz. Tamamdır arkadaşlar. Fazlasıyla güçlendik gibi.
Oo.
Şimdi yapacağımız Clockwork almak.
Bin altınım olsaydı.
Clockwork'tan sonra itemimizi Aegis'e tamamlayacağız. Ayakkabımıza tamamlayacağız. Bot alalım.
Hemen şöyle yapayım ben. Şunu refleks blok almak için. Tamamdır, ben de bayağı fazla.
Devam edelim.
İyi.
Gayet iyi gidiyoruz.
Adamlar bizi öldürdü ya, daha da güçlendi.
<laughs> Biz orada bir üç yüz dört yüz altın vermişizdir arkadaşlar en az. Seri şeklinde adamları öldürdüğümüz için.
Orta, orta, orta. Ben gidip poştayı alayım.
Ortaya yeni almamış mıydık ya?
Yok artık. Güncellemeye basmıyorum.
Evet, o ölecek, kaçamaz. Ölme, öldü.
Hop adam.
Çok güzel öldürdük onu ya.
Aşağıda film var. Ben alırken çalacak muhtemelen.
Nerede? Nerede o?
Siz alırsınız. Neyse.
Tamamdır. Sen oraya al gel.
Ben.
Çok güzel. Pot içelim bize bir tane. Finn kaçtı.
Artık ben yardakçıyım.
Tamam.
Bobby.
Biz de hemen kuleyi alalım.
Evet, kuleyi aldık. Ardan gayet güzel oynuyor. Evet ve refleks bloğumuzu hemen bastık. Ne olur ne olmaz diye. Çok güzel bir ulti attı Ardan. Ve arkadaş öldü. Kule bize vuruyor.
Ardan süper.
İki kule de bize vurdu. <laughs>
Ben şöyle kuleyi tamamlıyorum sırada.
Resmen kuleleri tankladık.
Bu. Aa, ne yaptı?
<laughs> Kuleler kesti seni kuleler. Beni de kuleler kesti.
Aldım böyle salaklıklar oluyor.
<laughs> Bizim yardakçılar, minyonlar da Nexus'a vuruyor. Büyük şey.
Ah.
<laughs> Diğer kuleye vurmadan. Hemen itemimiz tamam. Ayakkabıyı tamamlayalım önce.
Ardan aslında alırdı Vox'u.
Alır da gerek yok, ölmesin. Çünkü arkadan diğerleri de gelecek.
Aynen.
Biz de hemen yardıma koşuyoruz.
Ben şöyle refleks blok. Kraken çıkmış.
Hı hı, Kraken çıkmış. Arda'nın da canı doluyor. Ben de yaklaştım, geldim. Ultiyi bastım. Hemen ardından da birinci yeteneğim, ikinci yeteneğimi bastım.
Ben de şöyle
Ölmeyecek, refleks bloğu kullandık hemen.
bayağı komik bir oyuncu oldu.
Vox'a döndük. Vox'a vuruyoruz ve Vox'u öldürdük. Vox can çalıyordu bizden. Re- herhalde aya almış. Adam da oyunu bıraktı hiç.
Adam pes etti.
<laughs> Evet, resmen pes etti adam. Anladı sonucu.
Ben ne yapayım?
Bıraktı oyunu.
Siz kuleyi alın, ben olmazsa
Gerek yok, oyun bitti ama sen bilirsin.
olsun.
<laughs>
Zevk.
Tamamdır. Hemen kuleye hasar verelim.
Oyunu bitirmeyelim bence.
<laughs> Bitirelim, gerek yok. Başka bir oyuna geçeriz. Evet, arkadaşımız geldi. Bize vurmasın diye ultiyi kullandık. Hemen birinci yeteneğimizi öldürdük. İkinci yeteneğimizi açtık.
Ben hemen basayım şöyle.
Birinci yeteneğimizi onu da öldürdük. Gördüğünüz gibi Vox çok zevkli ve oynanması zor bir karakter tabii ki. Alışmanız lazım. Ben çok seviyorum. İlk Vox'la oyuna başlamıştım herhalde.
Hadi alayım hadi.
Aldın mı? Hadi. Aldın mı? Helal sana. Evet. Bir oyunun daha sonuna geldik. Arkadaşlarımızı honorladık. Honorlayamadım bir türlü.
Herkes.
Tamamdır. Bakalım kart çıkmış mı son olarak?
Geldi. Dandik. Yaygın.
Sana geldi mi? Bana da geldi. Evet, bana da yaygın geldi. Bu yaygından başka bir şey çıkmıyor bu aralar zaten.
Yani.
Evet, bir oyunun daha sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kerem ile oynamıştık. Kendinize iyi bakın.